Kurban Bayramı'na kadar Bitcoin'i otuz bin dolar üzerinde görebilecek miyiz? Adlı videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün vücudumuzda mutluluk hormonu diye de adlandırdığımız dopamin seviyesini arttıracak birkaç tane konu başlığı, birkaç tane minik hikayeler var. Bunlara değineceğiz güzel kalpli takipçiler. Öncelikle şöyle bir durumumuz var. Bizim başından beri konuştuğumuz, böyle artık duyduğumuz zaman kulağımızı rahatsız eden ve bunun bir e, kaçış yolu olduğunu, bize herhangi bir kazanç getirmediğini düşündüğümüz e, başlığımız, sloganımız neydi arkadaşlar? Şuydu. Hodl. Hodl, hodl. Neydi hodl kardeşim? Nasıldı? Elinde tutmak. Bakın elinde bir şeyleri tutmak. Şimdi konuyu buraya bağladık. İşte o gene hodl falan deyip böyle hadi bekleyin gibi bir durum değil arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim. Hodl'ın mantığı şu şekilde. Kriptonun da ilerleme mantığı şu şekilde. Bakın kriptolar arkadaşlar ne diyoruz her zaman ki kendiniz de gördünüz zaten. Bir kazanç, düzenli bir kazanç getirecek. Düzenli artışlar yaparak, düzenli dalganma, dalgalanmalar yaparak bize kar getirecek diye bir kural asla yok. Bakın kripto görmüş olduğunuz bütün yatırım modellerinden, yatırım e, araçlarından farklı şekilde ilerliyor. Bakın fark ettiyseniz ne oldu? Bize üç dört aylık bir dönemde çok ciddi anlamda kazançlar getirdi. Çok ciddi yükselişler, elli katlar, yüz katlar yaparak para kazandırdı. Sonrasında arkadaşlar yine uzun bir dönem, iki yıl, bir buçuk yıl, iki, iki buçuk yıl gibi süreçler belli periyotlarda, yani ortalama iki yıllık bir periyotta da bu verdiği parayı parça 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 geri almaya çalıştı. Doğru mu? Şimdi bakın neye varacağız, yani ne anlatacağız buradan derseniz şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Son dönemde görmüş olduğunuz haberler, kaos ortamları, borsaların patlaması, bankaların çökmesi, sonrasında Binance gibi köklü bir borsanın e, belli, belli başlı paritelerini öne atarak e, davalık olacağını vesaire vesaire ciddi anlamda çok globalde ses getirecek haberler ortaya atıldı. Bunu da biliyoruz. Bir bütün olarak güzel arkadaşlar, bir bütün olarak birinci çıkartacağımız, yani e, benim çıkarttığım, size de anlattığım özet konu başlığı şu. Bakın elinde tutmaya çalışan bir kitle var. Asla ne olursa olsun ben bu elimdekini satmayacağım. Kripto paralar yeni bir yatırım modeli ve e, kripto paralardaki bu yatırım modeline uyacağım. Elimde hodl yaparak bunları satmayacağım. Net değil mi? Kesinlikle bunu düşünüyorsunuz. Birçok artık zaten birçok kişi e, son dönemdeki hareketlerle beraber kabuğuna çekildi. Adam diyor ki dünya batsa umurumda değil. Ben bunları satmayacağım. Bunlar benim elimde duracak. Bunlar tekrar kâra geçecek deyip e, bekleyen bir yatırımcı modeli var. Diğer bir taraf da arkadaşlar Onların da istediği zaten bu. Diğer bir tarafa da şu şekilde baskı yapıyorlar. Diyorlar ki kardeşim bak e, F T X borsası kapandı. Senin elindeki coinler gitti. Bak yarın da Binance kapanacak. İşte bak Amerika e, yine Binance'la ilgili bazı yasalar çıkardı. Bunlar işte menkul kıymet. E, buradan bir yatırım aracı olmaz. Kriptolar e, yüzde doksan beş oranda, yüzde doksan oranda çökecek gibi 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 etraftan bir sürü başlıklar, bir sürü böyle arkadaşlar baskılar, haberler geliyor. Bu sefer bu hodl yapan, kabuğuna çekilmiş adam diyor ki ya işte acaba kripto bitecek mi ya? Acaba işte Binance'da mı kapanacak? Yoksa bu elindekiler gidecek mi? Bunu düşünerek ve bunu öne sürerek de ciddi anlamda satış yapan, ciddi anlamda bu son haftalarda özellikle e, F T X olayının üzerine bir de bu Binance olayının gelmesiyle birlikte ciddi anlamda satış baskıları var arkadaşlar. Bu döneme kadar ki gelen satışların neredeyse yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik kısmı psikolojik baskıyla satılan kripto paralar. Şu anda öyle. Adam diyor ki bu adam artık yukarı aşağı yukarı aşağı grafiği vuruyoruz vuruyoruz diyor. Yukarı vur aşağıya vur. Yok abi, adam hala satmıyor. Hala hodl hodl hodl. Ama diyor ben bu adamı nasıl sattırırım? Ben bu adama korku salarak, bu F U D haber dediğimiz bu arkadaşlar birçoğu asılsız olan, birçoğu sadece insanlara panik yaptırmak için ortaya atılan haberlerle sattırırım diyor ve satış da oluyor arkadaşlar. Maalesef bu şekilde de satan arkadaşlarımız var. Bakın ne yapacağız hocam? Yani ne yapmamız lazım derseniz, kriptonun mantığı her zaman aynıydı. Hala aynı olmaya devam ediyor. İlerleyen yıllarda da seyrinin çok fazla değişeceğini düşünmüyorum. Kriptonun mantığı şu. Kısa bir dönem üç dört aylık periyotta ciddi bir rally gelir. Herkes elli kat yüz kat ne alabilirse alır. Sonrasında artık stabil bir boyuta geçip o iki yıllık periyotta, iki buçuk yıllık periyotta düşüş olur. Bu böyleydi. Bunu biliyoruz. Bunun farkındayız. Ve biz bunun artık gerçekleşmesini, yeniden rally gelmesini bekliyoruz. Rally gelmesi için neler gerekiyor derseniz de arkadaşlar, bununla ilgili de şöyle bir olaya değineceğim. Değinmeden önce şunu da anlatacağım. Arkadaşlar bu hikayeyi birçok yerde duymuşsunuzdur. Şimdi neyi istiyorsak, ne olmasını istiyorsak orada bulunmak zorundayız diyoruz değil mi? Yani o ortamda bulunmak zorundayız. Neyden keyif alıyorsan veya neye hedef olarak kendine belirlediysen. Şu anda da adam diyor mesela elma istiyorsan, değil mi? Elma yemek istiyorsan diyorlar. Bir elma ağacının altına git. O elma ağacının altında bekle. Hiçbir şey yapmasan bile kafana bir tane elma düşer. O elmadan yersin. Yani biz de arkadaşlar bu kriptodan para kazanmayı istiyorsak, kripto paralardan bir gelir elde etmek istiyorsak burada bulunmak zorundayız. Yani bu sürekli olarak işte ben milyonlar getireyim, işte yüz bin basayım, iki yüz bin, üç yüz bin basayım, hemen parayı alayım gibi değil. Burada bulunmak, burayı takip etmek, buraya ufak da olsa beş dolar, on dolar, yirmi dolar, elli dolar ne yatırabiliyorsan bu tutarlarda bir para yatırabilmek, düzenli olarak yatırabilmek. Kripto ben hadi hemen yatırıp elli katını alacağım dediğim bir piyasa değil arkadaşlar. Bunu yıllardır anlatıyoruz. Başından beri de böyle. Anlattıkça kendimiz de hatalar yapıyoruz. Ama yine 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 arkadaşlar bu haberlerle haberlerle birlikte psikolojik satışlar yapıyoruz. Bunu yapmayacağız. Birinci motivasyon cümlemiz bu. Şimdi neyse. Diğer olayımız şu şekilde arkadaşlar. Ne demiştik? Bir olaya daha değinmiştik. Bambu ağacı taktiği diye. Değil mi? Bambu ağaçları nasıl büyüyordu arkadaşlar? Bambu ağacı nasıl büyür diye de bir canlı yayında bahsetmiştim. Bakın nasıl büyür. Bambu ağaçları şu şekilde. Bildiğiniz üzere boyutu çok e, büyük bir e, ağaç. Yani ortalama yirmi beş ila otuz metrelere kadar çıkabiliyor. Ama çıkmadan önce de şöyle bir olay yazıyor. Diyor ki bakın bambu ağacı iki yılda toprağın dışına doğru filiz vermez. Yani sen iki yıl boyunca bambu ağacını besliyorsun. Toprağa ekiyorsun, su veriyorsun, bitkiler bunu üzerine gübreler atıyorsun. iki yıl boyunca doğru düzgün bir filiz bile çıkmıyor. Yani diyorsun ki ben bu suyu nereye döküyorum? Hiçbir şey gelmedi. Yani ufak bir parça bile, bir yeşillik bile çıkmıyor. Tohumu o kadar uğraştığın halde hiçbir şey gelmiyor. Sonrasında üçüncü ve dördüncü yıllarda yapılan işlemler tekrar tekrar yapılır. dört yıl boyunca adam tekrar tohum, tekrardan e, su döküyor, tekrardan gübreliyor vesaire vesaire. Bütün bakımlarını yapıyor. Ve yine bu dört yılın sonunda arkadaşlar bir minik, bir minik ışıltı, küçük bir fitil çıkıyor. Bir filizlenme yaşanıyor ve altı hafta gibi kısa bir sürede otuz metreye çıkan bir bambu ağacı. Düşünsenize sen dört yıl boyunca ver, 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 sürekli su, sürekli toprak at, sürekli gübre at. Hadi abi, hadi abi, hadi yetişecek, hadi yetişecek de dört yıl bekle. Böyle şey mi olur de bir anda arkanı dön git. Bir dönüyorsun arkanı, bir ay sonra bir geliyorsun bambu ağacı çıkmış yirmi yedi metre yukarı, otuz metre yukarı, diyorsun ki bu ne? Nasıl oldu bu? İşte borsada, borsa olmasa bile kriptoda arkadaşlar bu şekilde. Yani maalesef ve maalesef böyle. Yani uzun yıllar, uzun süreler emek veriyorsun, hiçbir şey alamıyorsun, ciddi zararlar ediyorsun ama o üç dört aylık süreçte senin orada on dolarında olsa, yirmi dolarında olsa geri dönüşü sana oluyor. Çok güzel bir şekilde oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bambu bitkisi hikayesini anlattık. Elma ağacı hikayesini anlattık. Birkaç tane olaya değindik. Motivasyon cümlesi kurduk. Peki özet olarak bu altcoin rallisi dediğimiz, yani on dolar yatırıp yüz dolar yatırıp bin dolar, bin beş yüz dolarlar aldığımız, on beş bin dolarlar kazandığımız dönem nasıl gelecek? Bunu nasıl anlayacağız? Burada olduğumuzu nasıl göreceğiz? Yani bir mantık yok mu? Bir gösterge, bir indikatör, bizi kurtaracak bir şey yok mu? Bu dönem nasıl gelecek hocam? Diye böyle hararetli hararetli bağırarak sorular soruyorsanız şunu söyleyeceğiz. En basit mantık, en basit mantık, en basit mantık. Komple her şeyi silin. Şudur. Kullanmış olduğunuz sosyal platformlarda trendler kısmına girdiğinizde Google trendler olsun, Twitter trendler olsun, Instagram trendler olsun, YouTube trendler olsun. Burada kripto paraları gördüğünüzde, görmeye başladığınızda, Bitcoin'den bahsedilmeye başlandığında, zamanla ilgi gördükçe arkadaşlar o rally'nin geleceğini anlamış oluyorsunuz. Geldiğini anlamış oluyorsunuz. Yani girdin Twitter trendlere, her yerde Bitcoin. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin diye konuşulmaya başladı. Bir giriyorsun Instagram keşfete, her yerde Bitcoin var. YouTube'a bir giriyorsun, kullanıcıların, YouTube'da video paylaşanların sayıları artmış. Yani e, video paylaşan kişilerin izlenmeleri artmaya başlamış. O zaman rally geliyor demektir. O zaman bir hareketlenme, bir şeyler oluyor ki, yani basit mantık, sizin anlayabileceğiniz şekilde söylüyorum. Oluyor ki arkadaşlar bu insanlar buraya toplandı. Hani diyorlar bu kadar insan aptal olamaz herhalde. Yani bu kadar kişi varsa buradan bir arkadaşlar e, kazanç geleceğini görebiliriz. Aynı şekilde Bitcoin trend grafiği, zamanla zaman içinde gösterilen ilgi grafiği, Google Trendler. Bakın abi Google Trendlere, Bitcoin aratıldığı yıllar yazıyor. Mesela iki bin on dört iki bin on üç yılında ne kadar aratılmış, ne kadar trendmiş. iki bin on yedide pik yapmış, zirve yapmış. Herkes Bitcoin, Bitcoin diye aratmaya başlamış. Bakın bu iki bin yirmi bir dönemi yine Bitcoin zirve. Yine insanlar Bitcoin'i aramaya başlıyor. Bu kadar adam arıyorsa, bunlar bu işe girmeye çalışıyorsa demek ki bir hareketlenme var, bir canlanma var. O zaman o dönem <clears throat> kazanç dönemidir arkadaşlar. Bunu hep zaten böyle anlıyoruz. Ben video paylaşıyorum, bir bakıyorum normalde beş bin on bin izlenen video bir anda otuz bin kırk bin izlenmeye başlıyor. Bu adamlar nereden geldiler? Kriptonun canlandığını görerek, kazançların arttığını görerek geldiler. İlk mesela <clears throat> birçoğumuzda diyoruz ya, kripto giriş şekli nasıldı? Sağından solundan insanlardan duyarak geldiler. Gidiyorsun abi bir restorana, konuşuyor, konu, oturuyorsun, solundaki adam Bitcoin konuşuyor, sağındaki adam Bitcoin konuşuyor. Bu adamlar bu kadar tekrar popülerlik edinen bir şey konuşuyorsa orada kazanç vardır. Artık sıra bizdedir. Yani bunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar bakın, mesela siz çok yetenekli bir berbersiniz. Saçları çok iyi kesebiliyorsunuz. Dokunduğunuz saça istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Ama maalesef o dünyada, o bulunduğunuz bölgede hiçbir kimsenin saçı yok. Herkes kel. Bütün dünya kel. Kendi kafanız da kel. E ben yeteneklerimi nasıl kanıtlayacağım ki? Herkes kel, kimsenin saçı yok ve ben çok iyi bir berberim. Bunu yapamazsın değil mi? Bu yüzden de arkadaşlar, bu yüzden de Bizim mantığımız da bu. Yetenekler var, bir şeyler öğrendik, bir şeyler iyi gidiyor ama güzel kalpli arkadaşlar, bunu göstereceğimiz platform, göstereceğimiz zemin henüz oluşmadı. Henüz gerçekleşmedi. Bu gerçekleştiği zaman da biz kendimizi burada kanıtlayacağız arkadaşlar. Hepimiz hep birlikte kazançlar elde edeceğiz. Evet, kısaca hemen Bitcoin ile ilgili birkaç yorum söylersek de arkadaşlar. Bakın ee, haftalık bantta, haftalık bantta güzel kalpli arkadaşlar şöyle bir durum var. Birçok kişi bu grafiğin, bakın bu grafiğin aşağı doğru, yani bu alt alttaki çizginin kırılmasıyla beraber alt bandın, orta Bollinger bandının kırılmasıyla beraber bu fiyatlanmanın aşağılara, yani yirmi bir bin yedi yüz bantlarına, yirmi, yirmi iki bin bantlarına gitmesini planlıyordu. yirmi dörtlere kadar da gelmişti. Böyle bir e, hareket, böyle bir grafik vardı arkadaşlar. Ne oldu? Yine fake out dediğimiz, yine ters köşe yapan, daha önce defalarca kez buralarda da ben orta bandı kırdım gidiyorum deyip sert satış yapan, ben alt bandı kırdım aşağı gidiyorum deyip bir anda yukarı atan bir grafik oluşuyor görmüştük. Yine bunu gördük arkadaşlar. Bu kadar sert bir şekilde atmasının en büyük sebebi bu anlattığım olay. Yani aşağı gideceğinden emin olan birçok kişi, buralara güvenerek işlem açan birçok kişiyi fake duruma düşürmek için, ters köşe yapmak için bir anda gelen bir hacimli mum arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Ayrıyetten de zaten geçen hafta <clears throat> geçen haftalarda bu e, C Z Binance'ın olayı, S E C Başkanı'yla olan e, menkul kıymet davasından dolayı da birçok kişi de psikolojik baskıyla beraber satış yapmıştı. Onların elindeki kriptoları da almak için böyle bir durum, böyle bir e, olay e, yaptılar arkadaşlar. O satanlara yeniden alma fırsatı vermediler. E, şimdi şöyle bakın arkadaşlar, diğer bir olayımız da, hani diyoruz ya, şimdi anlattık ya. Abi tamam böyle aşağı gidecek dedik, bir anda yukarı gitti. İşte ki herkes aşağıyı bekliyordu, fake attı, yukarıya attı kendini. Burada düşüş yukarı yönlü gösteriyordu, bir anda düşüş gerçekleşti. Ha, bunların sebebi de arkadaşlar, bunlar da ortadan kalktığı zaman, yani biz ne söylüyorsak aynısı çıkmaya başladığında bütün göstermiş olduğumuz indikatörlerin, göstergelerin, e, o formasyonların çalıştığı, düpedümdüz çalıştığı ve ne çizersek kazanç getirdiğini fark ettiğimizde de rally'nin geldiğini anlayacağız. Yani ben diyeceğim ki burada videoya çıkacağım, diyeceğim ki arkadaşlar basit mantık, orta band kırıldı, yukarı gidiyoruz. Bir baktık gittik. Aa, çalıştı diyeceğiz. Sonra iyi güzel toparlıyoruz herhalde kendimiz diyeceğiz. Yine diyeceğiz ki altta işte R S I indikatörü var. R S I ellinin üstüne çıktı.
Arkadaşlar buradan yetmişlere gidecektir o zaman. Hadi e, gitsin mi diyelim. İzliyoruz. Gidiyor ve yine kazanç geliyor. Bakıyorsun aa bu indikatör de artık düzgün çalışmaya başladı. Sonra M A C D indikatörünü açıyorsun. Kesişim geldi, yukarı gidecek diyorsun. Bakıyorsun bu da çalışıyor. Diyorsun ki tamam, indikatörler de artık çalışıyorsa rally gelmiştir. Altcoin rallisi geldi. Geliyor demektir. Yani bu şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Bayrama kadar da umarım otuz bin dolar üzerine çıkan bir Bitcoin görebiliriz. Güzel kalpli takipçiler. Şimdilik anlatmak istediklerim bunlar. Umarım bir şeyler söyleyebilmişimdir. Bitcoin'de haftalık bantta <clears throat> çok güzel bir dönüş yaptık. Yani şu sert mumu atmasaydı bu haftaki kapanışı da umarım böyle yapar. Yani pazar gününe kadar böyle kalır arkadaşlar. Yani yirmi yedinin üzerinde bile kalsa bizim için iyi. E, bu olursa e, daha iyi seviyelere otuz iki bin otuz üç binlere kadar hedef verebiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir fake attılar. Ciddi umutsuzluğa kapılmıştım ben de. Yani bayram arifesi dedik. Bayram geliyor, biraz harçlık toplayalım dedik. Bitcoin aşağı sarkıyor diye çok ee, derin düşünceler içerisindeydim ama bu hareketle, yani bu toparlamayla birlikte güzel bir başlangıç oldu. Umarım devamı gelir arkadaşlar. Ee, <clears throat> bunları konuşalım. Bunları anlatmak istedim. Açıklama kısmında güzel kalpli arkadaşlar diğer sosyal platformların linkleri var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Ee, yorum yapmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir like atarak, yorum atarak da kanala destek olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Sloganı unutmuyoruz arkadaşlar. HODL.